Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine bir mod tanıtımıyla beraberim. Ne oldu la? Hava mı kararıyor, ne oluyorsa? Bir alamet geliyor. Neyse arkadaşlar, bu mod tanıtımı Ender Dragon'da size göstermeyecektim ama görmek zorunda kaldınız. Bunlar cam çeşitleri gibi bir şey. Şunlar bu Block Miners. Bunlar camlı kapılar. Çok değişik bir mod arkadaşlar. Oyuna çok güzel şeyler ekliyor. Mesela hemen size şunu göstereyim. Şimdi şuradan iki blok alalım. Ne alalım mesela? Hemen bir crafting table'la chest'i birleştireceğiz. Ama nasıl birleştireceğiz? Şimdi şundan işimiz kalmadı. Bunu şuraya at. Gel. Şimdi şunu alıp şöyle şuraya shiftle. Seni de buraya shiftledim mi? Bunlar gördüğünüz gibi kaynıyor gibi bir şeyler oluyor. Burada yeni bloğumuz geldi. Oha. Buga bak. Alalım seni. Ne oldu be? Tahtayla şeyin birleşimi bir şey geldi. Mesela şu şöyle koyduğumuzda yok oldu be. Bugüne tüküreyim. Oyun bug'lu da arkadaşlar, siz bunu yaparsınız. Oyunun bugundan olmuyor. Çünkü ben video dışında denedim bunu kaç sefer. Ender Dragon'umuz da orada. Ben ona dişsiz diyeceğim. Şimdi oyunun eklediği kapılara gelelim. Bunlar demirden ve tahtadan olmak üzere normal vanilla'daki gibi ikiye ayrılıyor. Şuraları kıralım. Lucky Block da her işimize yaradı. Harbiden. Şimdi şuraya şunlardan koyacağım. Ben. Siz farklı şeylerden koyabilirsiniz. Ben sadece şuradan direkt geçmek için yaptım bunu. Yoksa bunların amacı farklı. Oyun dondu, özür dilerim. Mesela şimdi bu kapı şöyle birine tıklıyoruz. Kapıyla tıklamıyoruz tabi. Gördüğünüz gibi ikisi birden açılıyor. 4 diyelim. Şöyle kapatalım kapımızı. Oha, bunun içinden mi geçiliyor?
Heh, geçilmiyormuş. Açalım. Wooden normal kapılarda da böyle ikisi birden açılmasını sağlıyor arkadaşlar bu mod. Çok değişik bir mod. Ama şu iron'ı açabiliyor muyuz? Onu ben de açıkçası bilmiyorum. 6 mıydı? Evet, ha, aynen 6. Şunu kır. Şurayı kır. Şurayı kır. Şurayı da kır. Yani açıkçası iron'ı hiç test etmedim. Demiri. İnşallah açabiliyoruzdur. Deneyeceğiz şimdi. Yoksa bunlar da burada pencere kalır. Yok, açamıyoruz iron'ı arkadaşlar hiçbir şekilde. Açıldı mı? Butonla açabiliyor muyuz? Kızıltaş. Sen açabiliyor muyuz abiciğim? 9. Sizden birlikte öğreniyorum ben de şu iron'ı. Ama iron normal iron door şeyle açılabiliyor. Çekelim ve tepkimi. Evet, açılıyor arkadaşlar. Bu iron'dan yapacaksınız bu kapıyı. Böyle şartel koymak zorundasınız. Şöyle geri kapatalım. Sesler de çıkıyor arkadaşlar duyduğunuz gibi. Ne oldu lan? Şimdi gelelim. Nasıl yapılır bunlar? Sizle birlikte öğreneceğim nasıl yapıldığını da. 4 dakika geçmiş bu arada. İnşallah şu camlardan alalım bir 64'lük. At şunu şöyle cam. 12. Şöyle bir de tahta alalım. Şimdi tahtasını deneyeceğiz. Biraz daha tahta alalım. Gel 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 gel. Ya da kapının etrafına cam dizerek de oluyor olabilir yani arkadaşlar. Mantıklı o da. Hemen şuradan bir dekorasyon aleti olur mu crafting table? Zaten her şeyimizi crafting table'dan yapıyoruz. Dekorasyon aleti diyoruz. Hemen koyalım. Şimdi test edeceğiz. Açtık. Önce şu kapıyı ortaya koyup etrafına cam koymayı deneyelim. Şöyle yapalım. Olmadı. Kapı şeklinde cam yapmayı deneyelim. Sen de geç. Olmadı. Şunu şuraya koyalım. Ya da şöyle yapalım. Aa, anladım. Belki böyledir. Şimdi şöyle şöyle şöyle. Dur dur, anladım. Şimdi yapacağım.
Ya da şöyle mi? Ya cidden nasıl yapılıyor ya bu? Mantıksız bir şeyler yaptım da arkadaşlar, neyse yapamadık. Uf. Ne diyorsun ya sen? Git. Yürü git. Neyse arkadaşlar. Mod böyleydi. İsterseniz bir mix alt blok daha yapalım. Sen buraya mı geldin yeniden? Gel sen. Hemen kapı yapabiliyorsun. Blok dediğine göre seni koyalım. Sen bloksun. Sen blok değil misin? Anlaşıldı, blok değilmiş arkadaşlar bu. Bunu da koyduğumuzda çok egzantrik bir şey gelecek sandım. Seni koyalım. Egzantrik bir şeyler yap. Sen bize. Egzantriklik hazır. Allah cezanı. Egzantriklik hazır yapıyor ya. Ah. Seni çıkart. Oğlum. Neyse arkadaşlar, böyleydi bu mod. Görüşmek üzere. En uzun videom da bu oldu şu ana kadar. Görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.